Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Matematikten en son bir önceki videomuzda takvim konusunu, aylar günleri işlemiştik. Bugün şöyle bir tekrar edip ondan sonra bir değerlendirme yapacağız bugünkü videomuzda. Aylar kaç taneydi? 12 taneydi, değil mi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Günler 7 taneydi. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hafta içi günlerdi. Cumartesi, pazar hafta sonu, yani bizim tatil günlerimizdi. Bir de ne vardı? Bugün yaşadığımız gündü. Bir önceki gün dündü. Bir sonraki gün ise yarındı. Takvimler demiştik. Takvimler bize neyi gösteriyordu? Zamanımızı planlamayı gösteriyor. Takvimlerde günler vardı, aylar vardı, haftalar vardı. Biz zamanımızı ona göre ayarlayabiliyorduk. Takvime göre ayarlayabiliyorduk demiştik. Şimdi bunlarla ilgili sorularımıza geçelim sizinle birlikte. Şunu şöyle karşıya alalım. Evet. İlk üç soruyu burada bir takvim verilmiş. Günler verilmiş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Kısaltmalar oluyor demiştik hatırlarsanız. Bundan bahsetmiştim. Şunlar da benim sayılarım. <coughs> Ayın son günü bir önceki ay hangi günde bitiyorsa öteki ay o günden başlıyor ve ayın biri olarak söyleniyor demiştik. Başlıyoruz şimdi. Bu hangi ayın takvimiymiş? Nisan ayının takvimiymiş. Nisan ayının ilk günü hangi gündür? Nisan ayının ilk günü demek birinci gün demek. Hemen birinci gününe gidiyorsunuz. Birinci günü hangi günmüş? Pazar günüymüş. Nisan ayının son günü hangi güne denk gelir? Takvimde en son yere geliyorsunuz. Nisan ayının son günü 30. günü. Hangi güne denk geliyormuş? Bakın yukarı doğru gidin. Pazartesi gününe. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hangi güne denk geliyor? Hemen bakalım. 23 Nisan diyor, adı üstünde. Nereye gitmem lazım? Ayın 23'ünü bulmam lazım. İşte burada hangi güne denk geliyormuş? Pazartesi gününe denk geliyormuş. Yukarıdaki tabloda <coughs> soru işareti olan yeri bulmamız gerekiyor. Şimdi bugün benim yaşadığım gündü. Dün bir önceki gün, yarın bir sonraki gündü. Bir sonraki günüm cuma günü. Bir sonraki günüm cuma günü. Bir önceki günüm hangi gün olacak? Yani bugünüm hangi gün olacak? Perşembe günü olacak. Evet. Burası Perşembe günü.
Bugünün Perşembe. Benim neyi bulmam isteniyor? Bir önceki günümü bulmam isteniyor. Yani Perşembeden bir öncesi. Perşembeden bir önceki gün Çarşamba. Evet. Bir yıl kaç aydır? Saymıştık. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Kaç aydı? 12. Peki yılın ilk ayı neydi çocuklar? Neydi yılın ilk ayı? Evet, Ocak. Yandaki saat kaçı gösteriyor? Hemen yelkovanıma baktım 12'de, akrebim 8'de ise bu saat 8'dir dedim. Hangi seçenekteki saat 3'ü göstermektedir? 3'ü göstermesi için ne olması gerekiyor? Yelkovanın 12'de, akrebin 3'te olması gerekiyor. Yelkovan 12'de, akrep 3'te, yani B şıkkı. Hangisinin gösterdiği zaman yanlış yazılmış? Saat 4'ü mü gösteriyor? Evet. Saat 12'yi mi gösteriyor burası? Hayır. Burada saat akrebim 6'da 6'yı gösteriyor. Bu da yanlış. Saat 10'u göstermektedir diyor. Akrebim 10'da, yelkovanım 12'de. Doğru. Yukarıdaki saatin okunuşu hangi seçenekle doğru verilmiş? Bakalım bu saat kaç? Buçuklu bir saat çünkü yelkovan 6'da. 9 ile 10 arasında ise 9 buçuk. 9 buçuğu aradım. Evet, A şıkkı. Yukarıda okunuşu verilen saat hangisi? Saat 10'muş. Saat 10 ise bu bir tam saat. Yelkovan 12'de, akrepte 10'da olması gerekiyor. Burada değil. Bu da değil. C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden sonra yaparız? Önce ne yaptım? Uyandı. Uyanırsınız. Uyandıktan sonra ne yaparsınız? Kahvaltınızı yaparsınız ama bu bir kahvaltı öğünü değil çocuklar. Şöyle yakınlaştırayım size. Pardon, affedersiniz. Kahvaltıymış. Ben de fark etmemişim. Uyandı, kahvaltısını yaptı, okula gitti. En son hangisini yapar? Evet, okula gitme işini en son yapar. Geçtik diğer testimize. Bu bir Mayıs ayının testiymiş çocuklar. Şurada yazıyor. Günlerim var. Ve işte ona göre, takvime göre belirlenmiş. Mayıs ayının ilk günü hangisidir? Geldim birinci gününe. Neymiş? Pazar. 19 Mayıs. 19 Mayıs biliyorsunuz Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. 19 Mayıs hangi güne denk geliyor? Geldim 19'u buldum.
Yukarı doğru çıktım. Perşembe gününe denk gelmiş. Mayıs ayının son günü. Mayıs ayının son günü 31. günü burada. Yukarı doğru çıktım. Hangi günmüş? Salı. Aşağıdaki saatlerden hangisi 5'i göstermektedir diyor. Yelkovan 12, Akrebin 5'te. Hemen bakıyorum. B şıkkı. Burada saat 4, burada saat 6, burada saat 5. Haftanın günlerini sıraladığımızda salıdan sonraki gün, salıdan sonraki gün. Sırala pazartesi, salı, salıdan sonra ne söylüyorum? Çarşamba. Baktım cuma, çarşamba, cumartesi B şıkkı. Bu genel bir değerlendirme bu arada. Bütün yarımdan da sorular var. Yukarıdaki ekmeklerden kaç bütün ekmek oluşur? 2 yarım bir bütündü. 2 yarım bir bütündü. Kaç bütün ekmek? 1, 2. 2 tane bütün ekmek. Hangisi kış mevsiminin ilk ayı? Aylar nasıldı çocuklar mevsimlerin ayları? Mevsimlerin ayları. Hadi sonbahardan başlayalım. Ya da şöyle yapalım. Sonbahardan başlayalım. Biz Eylül ayıyla sonbahara girdik. Eylül, Ekim, Kasım, sonbaharda. Aralık, Ocak, Şubat, kıştı. Kış mevsiminin ilk ayı hangisiymiş? Aralık ayıymış. Evet. Devam edelim mi? Şunları da yazalım. Mart, Nisan, Mayıs, ilkbahardı. Bunu bu tarafa yazacağım. Sığmayacak çünkü. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yaz mevsiminin aylarıydı. Evet. Bunlar defterlerinizde yazıyordu zaten hatırlarsanız. Dün günlerden cuma ise yarın günlerden ne olur? Dün günlerden cuma. Yani bugünü bilmiyorum. Dün bir önceki gün. Bir önceki gün cuma ise bir önceki gün cuma ise bir sonraki gün hangi gün olur? Cumartesi. Şöyle bir şeyim vardı benim değil mi çocuklar? Dün, bugün ve yarın. Dünü neymiş? Cuma. Bugün bir sonraki gündü. Cumartesi. Kısaltılmış yazacağım şöyle. Cumartesi. Yarın ne olacak o zaman çocuklar? Cumartesiden bir sonraki gün. Evet. Pazar.
Yarın günlerden ne olurmuş? Pazar. Yılın ilk ayı hangi mevsime denk gelir? Yılın ilk ayı hangisi? Ocak ayı. Ocak ayı hangi mevsime geliyormuş? Bir bakın bakalım. Ocak ayı burada. Ocak ayı hangi mevsimdeymiş? Kış mevsimindeymiş. Aşağıdakilerden hangisi ilkbahar mevsiminin ayları değildir? İlkbahar mevsiminin aylarını hemen bak buradan: Mart, Nisan, Mayıs. Mart, Nisan, Mayıs. Nisan var, Mayıs var. Ama Temmuz bir ilkbahar ayı değil. Temmuz bir yaz ayı. Yandaki saatin okunuşu hangisinde doğru verilmiş? Saatin buçuktu bir saat. Yelkovanım 6'da. Hemen bakıyorum. Saat 4 ile 5 arasını, yani 4'ten ilerlemiş. Daha 5 olmamış. 5'li bir şey diyemem. O yüzden saat 4.30. C şıkkı. Hangisi aşağıdaki şekillerden hangisinin yarısı boyalıdır? Bakalım, bunun tamamı boyalı. Bunun yarısından fazlası boyalı ama bunun yarısı boyalı. Yarım demek iki parçadan biri demek. Evet çocuklar. Takvimler, zaman ölçüleri konusunda böylelikle <clears throat> geçiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bir de son bir şey daha söyleyeyim. Lütfen matematik defterinizde yazan ayları, günleri, işte dün, bugün, yarın, mevsimler, mevsimlerin ayları kısmını lütfen bol bol tekrarlayın. Bu zaman ölçüleri konusunu güzel kavrayabilmek için bu şeyleri bilmeniz gerekiyor. İşte ayları, günleri, mevsimleri, mevsimlerin aylarını bilmeniz gerekiyor. Lütfen bunları tekrar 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 edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.